Salam dostlar, yeni videomuza hoş gelmişsiniz.
Salam dostlar. Üç saattir düzeltemedim şunu da.
Ne? Ay, neyse böyle kalsın.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buraya gelin.
Buraya gelin, en güzel giysiler burada. Gelin gelin.
Bakın bakın düzgünce ütülenmiş güzel elbiseler. Bu size çok yakışacak.
Ay ama dar olursa?
Bilmem, gelin buraya deneyelim.
Ay insan.
Hı? Hı?
Dur yardım edeyim size.
Çıkartın çıkartın. Elleme.
Benim çok güzel gelinliğim var ama size çok ama çok yakışır.
Yakışmaz. Baksana incecik bir şey.
Hani bunun neresi ince? Yengen. Ay, şöyle. Ayakkabıları bile var. Bakın hanım. Bakın bakın. Böyle.
Uy uy uy. Otur şöyle bak şimdi. Bunu satın alıyorum bedavaya. Git giyin, git giyin.
Öyle mi?
Evet, git ve git.
Ben bunları size bedavaya veririm. Hepsini bedava.
Hepsini, hepsini giyin gidin. Hepsini bedavaya.
Öyle mi? Ama giysileri beğenmedim. Bu nedense iyi değil.
Çok güzel yakıştı ama size neyini beğenmediniz? Burasında bir tane incesi bile var.
E ben istemiyorum. Böyle bir şey sevmedim.
Tamam o zaman çıkartalım, ne yapalım artık. O zaman şunu giyinin, çok güzel bakın.
Hayır, o bir, o birisi dükkana bakacağım. Evet, gelin gelin. Bende her şey var.
Gitmeyin.
Gideceğim.
Elbiseni çıkart ama.
Ben çıkartıyorum burada. Dur. Durun efendim, durun. Çık çık.
Alın efendim.
Elbise ne, ne ki bu?
Dur şunu böyle itileyelim bari.
Ne yapıyorsun?
Kendi elbisemi siliyorum.
Ütünü ortaya koyduk. Böyle ütüleyeceksin. Döndürüyor. Böyle ütüleyeceksin.
Ya ne yapalım artık?
Evet. Ay. Size bakın bu gelinliği giydirelim. Ay.
Aa, yüzüm yandı.
Koş şuraya. Sen ütülemekten ne anlıyorsun ki? Neyse. Gelinlik ama bana çok dar. Nesi dar? Sizin yaşınızda.
Gördün mü? İncecik, incecik. Hem kız evlenmiyor ya.
Aa, tövbe estağfurullah. Evlenmese de evde giyir işte güzel güzel şık şık. Neyse tamam size. Buna bakın hele siz ne kadar.
Bende de var ondan. Neden almadınız?
Ee, ben o bir dükkana bakmayı tercih ettim işte.
Aa. Aynı şey burada da var.
Kafam yandı. Ütüle kafamı ütüle.
Şunu giydirelim.
Burası hal. Oy.
Ne yapıyor?
Kendi elbise işte ay istemedim mi ütülememi?
Ben istemedim diyorum sana.
Kendim ütüledim. Tövbe estağfurullah.
Evet, evet, kendin ütlettin canım. Evet, kendiniz ütlettiniz. Ay, giyemedin.
Hep sen tarafa kayıyor şurada neyse.
Ama senin değil ki, ben getirdim ona.
Ben getirdim bana ne? Hem o ki buradaydı hep.
Yalan söyleme.
Gidince eşyalarını topluyor musun sen?
Dur, dur giyecek şimdi. Evet, topluyorum.
O zaman bu niye, ne, niye her gün burada kalıyor?
Ee, e, topluyorum işte, topluyorum.
Çünkü iki tarafa ayırtmak için kalıyor canım.
Hayır, o benim, o benim. Ben getirmiştim onu ben.
Benim ama senin yani ama burada kalıyor. Benim oyunu çok ya layıktı ama.
Bunu satan, bunu satan işçi verdi onu bana.
Çok güzel, size göstereyim hemen. Bakın şöyle ütü masası, ayakları var.
Ne yapıyorsun? O benim, o benim.
Bakın şöyle bir ütüsü var. Sıcak kendisi şimdi neyse.
Hı, yanmadın mı?
Ah.
Al mış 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 da. Mış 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 da.
Ha, bunları tanıştırmadım size.
Yemedi kolda beş saat.
Hangisi ya? Bu çıkmıyor. Çıksana.
Aa, mandal onlar, mandal.
Sıkışmış galiba orada. Çıkmıyor mandallar.
Size söyleyeyim, mandal onlar.
Burada bir, bir tanesi çıktı. Şuraya koyayım. Bu da sepet. Elbiseleri topluyorsun, gidip seriyorsun.
Biliyor musunuz bu? Bunu ayrı şeylerde de istifade ediyorlar. İstersen söyleyebilirsin, umurumda değil.
Bakın bakın.
Bunu neden, neden söylüyorlar, istifade ediyorlar değil mi?
Söyle ne yapalım?
Sen söyle esas, sen.
Ben bilmiyorum ki.
Çiçek bayramında.
Çiçek bayramında böyle elbise mi giyiyorlar ki?
Çiçek bayramı hiç yok ki. Neyse. <clears throat> Nasıl aldım?
Bende de var aynısından. Niye bunu giymiyorsun? Onun abuk sabuk şeyleri giyiyorsun. Giy git, giy git. Al bedavaya, bedavaya.
İstemez. Ay.
Hem bunlar satışta değil. Kendinin eşyaları git al eline al. Al eline.
Ay.
Kendi eşyaları yenice ütülettin.
Ama bu eli
Aa tövbe tövbe.
bu güzel oldu. Ama biraz boş. Güzel. Acaba hangisini satın alsam arkadaşlar?
Bunu al, bunu al. Çok güzel. Yeni ütüledim, yeni şeyledim. Kırışmasın diye bir daha.
Arkadaşlar hangisini satın alayım sizce?
Bunu, bunu, bunu alacaksın sen.
Almayacağım. Düşünüyorum hala.
<laughs>
Bunu alacaksın bana ne?
Ya. Bak birbirine yapıştı. At gitsin. Hiç güzel değiller.
Bu sanki yapışmıyor ama, yapışmıyor ama.
Bunlar giymek için, giymek için. Seninkiler böyle birbirine yapışıyor, uçuşuyor gibi.
Aa, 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 tövbe tövbe.
<laughs>
Aa, elim yandı.
Dur şimdi lap çok yandırayım. Az kalsın yanıyordum. Ya elbise. Ay bunları nasıl giyiyorsunuz bana ya?
Şu kendinin be, satışta değil, kendi kafana koy git.
Ama bu güzel. Hmm.
Benim o benim benden istedi aldı. Şimdi de o güzel diyor. Benim olsa ben hep bana söyleyeceksin ne güzel diye.
Hayır.
Hep o tarifleniyor be.
Hı hı. Ay bunu mu alsam acaba arkadaşlar?
Bende de var gül gibisi, neden almıyorsun? Hep onu diyorsun.
Hayır.
Aa,
Ben senden hep almıştım. Hep.
bu kadar, bu, bu kadar elbiseni mi aldın? Hiçbirini almadın. Diğer dükkana gidiyorum, bu güzel değil. Diğer dükkana gidiyorum diye durdum be.
Tabii tabii tabii.
Hı.
Ben hep öyle yaptım diyorsun. Hı hı.
Başka müşteri gelince de beni seçer. Hı.
Hmm. Hı. Ya. Hı. Hangisini seçsem acaba?
Niye mi söylüyor? Bunu al işte, bunu al. Kafana koyuyorum git.
Demem. Zaten onu giymiştim.
Aa. Ya elindekinin aynısı. İki beden büyüyor.
Iıı, ver şunu bana. Zaten aynısı.
Aa, ne yaptın elbisemi?
Öyle olur.
Sandalyede ışık duruyor be. Bak bakayım bana sen.
Deli mi bu arkadaşlar?
Hiç girmiyor ayağına, incecik şey, incecik şey. Ne yapıyorsun sen bunu be? Attım gitti, attım gitti.
Benimkiler çok kötü mü yani? <laughs> Nereye gidiyorum be? <laughs> Ne yapıyorsun? Ben kendim de giyerim küçük sana.
Kendime alıyordum ben onu.
Hayır, ben kendim alıyordum.
Hmm. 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 Ne Nerede kalmıştım?
Heh, nerede kalmışım? Aa, mı?
Hoşunu severim ben senin. Elin yansın, elin elin.
Ya, bas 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 getir bas bas yanıyorum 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 aa, yanıyorum.
Yandı ki yandı.
Ya bas getir bas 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 getir kafanı titreme bas getir bas bas bas.
Aman al bir sabun. Sabun olana kadar yapıyorsan yap.
Çok iyi geldi.
Sabun mu rahatlatıyor? Tam o zaman alayım ben bunu.
Bas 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 yanıyorum bas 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 bas.
Geçmedi mi? Ge
Şimdi senin buza ihtiyacın olacak.
Ay düşüyorum galiba. Üç, iki, bir.
Ya düşüyor.
Ay.
Evet evet yandan yandan düşersen düş aman yandan.
Sen gel bakayım şuraya. Hadi bir şey yap.
Yanıyorum.
Al bakayım sabunu kafana kadar sabuna sabuna. Su getireyim. Sabuna sabuna elbise bak.
Elbisem. Aşağınızı düştü arkadaşlar. Gördünüz mü? İyi oldu iyi.
Şimdi seni düşürdüm ben buradan yukarıya.
Geliyorum ben oraya.
Sandalyede hasta mı be?
Geliyorum ben. Bu ne?
Sabunla sabunla elbise babası.
Gelsin.
Sabunla sabunla elbise babası.
Elbisem mahvoldu.
Al bunu al. Göğüsleri o kadar söyledim. Öyle olur işte. Öyle olur, öyle olur.
Sen yaptın.
Öyle olur, öyle olur.
Sizi, sizi şikayet edeceğim.
Hep, hep, hep bu sözleri, hep bu sözleri duyuyoruz efendim.
Polis! Aa, müşteriyi nasıl kovdu?
Başka bir şey getirmedi alacak zaten. Ee,
Bas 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 bunu bas bas çok güzel bas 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 ay ay bas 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 koyalım elinize bas yanıyorsun bas
Yanmıyorum ben, sen yanıyorsun. Al bakalım sabun sabun, Arap sabunu güzelce yıkan.
ben hiç yanmıyorum. Deli misin be? Ben Arap olurum. Arap.
Sabun.
Ee, elbisem mahvoldu ya.
Müşteri gitmeyin. Bakın çok güzel vereceğim size.
Ne yapıyorsun?
Müşteri geri getiriyorum.
Kovdu müşteri gelmez gelmez.
Gitme. Bak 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 bak. Bu elbiseyi de getirdim.
Ya gidiyorum işte polis. Şikayet edeceğim seni ben.
Ne bağırıyorsun polis diye?
Polis.
Böyle Çantasında ne, neler söyleyeceğim.
Söylesene Mimi.
E, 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 e.
Dur ben söyleyeyim. Sen e e olmuyor canım. Ee,
Uyusun da büyüsün. Sen kendisi biliyor.
uyusun da büyüsün nene.
Ben büyüsün beni.
Koca adam olsun nene.
Tapışta adam olsun. Ben kulaklarımı.
Dur. Önce ben söyleyeceğim. Uyusun da büyüsün nene.
Uyuma.
Koca adam olsun nene.
Aa, yapmasana.
Koca adam.
Gel bana, bana gel.
Zaten ben koca adamım.
Bana gel.
Aa, koca adam değilsin, bebeksin basmaya. Ee, ee, ee. Bebek ara böyle şeyler giyiyor.
Uyusun da büyüsün beni.
Aa, tövbe estağfurullah.
Tapış tapış yürüsün beni. Kulaklarımı
Ben ya olmuyor.
Hadi adamı. Çocuğu uyusun senin yüzünden ha.
Bu çocuk mu be? Aa, bas!
Tam sana bir şey yapacağım. Sen dur burada.
Buz buz buz. Aa, buz değil.
Hadi.
Buz nerede? Buz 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 buz.
Seslen.
Kırılsın kırılsın. Ne yapıyor? Kendi üç masamı kırdım.
Alacak deme her şey. Biz ağlıyor. Çocuk, çocuk.
Ben çocuk değilim, tamam mı?
Aa, o benim elbisemdi.
<laughs>
Benim elbisemdi. Benim, benim giyimdi.
Sen bebek.
Sevgi bu al.
Ne yapıyorsun? Adam, adam çıplak ol ya. Aa. Çıplak! İmdat! Koşlar! Aa, çorabıyla mı çıkacaksınız?
Dur sana bir şey vereyim.
Nasıl çıkacağım peki?
Al al şöyle. Al sana böyle sen giy.
Aa, gözüm. Ben bez takmıyorum efendim.
Bezir.
Giyelim şunu.
Bunu giyin, bunu giyin. Kapkalın, taptaze. Ben bile giyiyorum bunu. Ee, bana ninem hediye etmişti. Bu biraz, bu biraz, bu biraz çirkin ne?
Kız küçük müydün sen? Neyse çabuk.
Neyse.
Çabuk giyinelim çabuk.
Kendi elbiseni giy git ya. Neden böyle burada abuk sabuk şeylerle uğraşıyorsun?
Polis! İkinizi de polise şikayet edeceğim. Esas seni şikayet edecek, duydun mu?
Dedi ki kez şikayet edeceğim. Neyse şöyle yapacağım ben. Kaygan bize bir gel bakayım buraya beni.
Dur şu, dur giymedi bunu.
Kay.
Ha, kayak istemiyorum.
Ben burada bir şey yaptım.
Deli misin be?
İyi gidiyorum.
Git işte git, bana ne?
Gidiyorum.
Bana ne, bana ne, bana ne? İşte komik değilsin.
Susuyorum, pusuyorum. Ben buralarda gidiyorum.
<laughs> Komik ama. <laughs> Ben bununla
Mahvedeceğim ben, mahvedeceğim.
Polise şikayet edeceğim seni, polis!
Ben seni şikayet edeceğim, şikayetçiyim.
Polis!
Polis mi geldi? Ne diyorsun?
Nasıl polis korktu?
Numarası seni. Hmm. Ambulans hastamız var burada. Ambulans çağırıyorum ben. Hasta.